Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Galatasaray Sparta Prag. Daha doğrusu Sparta Prag Galatasaray e, maçının üçüncü devresiyle karşınızdayız. Galatasaray elendi maalesef. Avrupa'dan dört birlik bir mağlubiyet aldı Sparta Prag karşısında. Zor bir maç olmasını bekliyorduk ama bu kadar zor olacağını da düşünmemiştik açıkçası. Yani e, özellikle kırmızıdan sonra ben dedim ki muhtemelen İşte Kerem Demirbay, Torreira, e, Mertens muhtemelen yatışa geçilir. Ki Galatasaray bunu defalarca yaptı. Defalarca da son derece başarılı oldu. E, skoru tutar. Bir şekilde kendi al ver pas çevirir. E, boşluk bulursa eğer, yani işte Zaha girmiş, kendi bireysel becerileriyle bir şeyler yapabilirse veya Tete bir defa son çizgiye inebilirse bir şeyler yapabilir diye düşünmüştük. İşte bir gol olursa olur demiştim ama o da olmadı. Şimdi neden olmadı bunları konuşmaya çalışacağız ki ben Galatasaray'ın e, beklentilerin çok altında kaldığını düşünüyorum çoğu anlamda. E, ve Okan Hoca'nın da tercihlerini ayrıyeten bir değerlendirmemiz gerekiyor bence bu akşam. Ama Galatasaray için kötü bir maç oldu diyebiliriz. Ee, bir abone ol tuşuna basın, bir de like atın. Biz de videomuza başlayalım Galatasaray arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum hepinizi. Şimdi e, şöyle bir durum var ki skoru alamadıkça takımın boyu çok fazla uzadı. Zaten maça iyi başlamamıştı. Yani işte burada İstanbul'da bu kadar etkili bir şekilde baskı kurmaya çalışan bir rakip kendi evinde neler yapmaz sana ve aynısını yapmaya çalıştı. Ee, en başlarda dediğim gibi çok fazla baskı yedi, çok fazla top kaybı yapıldı. Torreira'ya ciddi bir baskı vardı. O yüzden Kerem Demirbay üzerinden e, ileri çıkmaya çalıştı Galatasaray ve bu olmadı. Şimdi top öyle veya böyle Berkan'a geliyor. Berkan'la alakalı söyleyecek çok fazla şeyim var. Çünkü çok kötüydü bu akşam. Öyle böyle değildi yani. Hani Berkan'a gelirsem şu an konuyu kaybederim bence. Galatasaray ileriye, ileriye çıkamadıkça orta sahada çok ciddi bir baskı yedi. Sparta Prag'ın sanki sözleşmiş gibi işte belli dakikalarda baskıyı ciddi bir şekilde yapıp belli dakikalarda geri çekilmesi. Ee, sonra altmıştan altmış beşte bir anda sanki sözleşmişler gibi herkesin atağa çıkmaya çalışması. Ee, yani adamın altı numarası bile Muslera'ya bastı kaç defa? beş altı defa saydım ben. Neydi o çocuğun adı? Lacı. Muslera'nın ağzına bastı kaç defa. Hiçbir şey yap- karşılık veremedin adama. Şimdi e, Berkan'la alakalı şöyle bir durum var. Berkan, şöyle söyleyeyim sana.
Senin orijinal bekin yok. Daha doğrusu aldın, Avrupa'ya yetiştiremedin. Orada geç kaldığı için bu ciddi bir problemdi bu arada. Ve bunu çok fazla e, sorun etmemeyi düşündük. Neticede Okan Buruk öyle veya böyle bu maçları gayet rahat oynar, oynadı, yaptı. Bu maçta da yapar diye düşündük. Ama Okan Buruk'a rağmen top Berkan'a her geldiğinde rakip oyuncu kaleciyle karşı karşıya kalıyorsa, Preciado özellikle kaleciyle karşı karşıya kalıyorsa, ben şahsen şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim ki kenarda on tane Okan Buruk olsun, ben yine de Berkan'a güvenmem. Çok yavaştı. Ee, rakibi çok geri çekti ve çok boş çıktı. Şimdi şöyle bir şey var bakın. Ee, futbolun yazılı olmayan bazı kuralları vardır. Bek oyuncusuysanız eğer siz takım arkadaşlarınızla beraber çıkarsınız. İhtiyaç duyulduğunda ilk siz geri dönmek zorundasınız. Doğru mu? Bu arada benim de halı saha halı sahaya gittiğim falan zaman falan e, en sevdiğim mevki bektir ama çok da fazla oynayamam yani. İşte geri dönmeye ciğer yetmediği için bizde e, ama böyledir bu. Takım arkadaşınla beraber ileri çıkarsın. Takım arkadaşından önce geri dönmek zorundasın. Kontra atak yersen eğer. Bu arkadaş Galatasaray kendi yarı alanının sonunda orta sahada top çevirdiği anda çoktan rakip yarı alana geçmiş oluyor. Yani sen bir bek olarak, yani sana direkt uzun top atılmayacaksa onu genelde e, Kerem Demirbay, Barış Alper Yılmaz üzerinden deniyor. İşte ilk e, Kadıköy'de Fener maçında denemişti birkaç defa. E, Barış Alper'i kaçırmayı denemişti Kerem Demirbay. İşte sol tarafta olduğundan sebep, işte sol ayaklı olduğundan sebep e, onu çok denemişti. Onun haricinde dediğim gibi rakip belli bölümlerde çok ciddi bir baskı üretip belli bölümlerde de e, savunmaya çekildi. Savunma yaptığı anlarda bile orta sahada çok ciddi bir baskı vardı. Bu baskıyı kıramadın. Şimdi bu baskıyı kimle kırarsın? Bloklu, bloklar arasındaki oyuncularla kırarsın. Çünkü kanatlarını da çok temiz tutuyorlar senin. Yani Kerem Demirbay'ın çok ciddi bir mücadelesi var. Barış Alper Yılmaz'ın çok ciddi bir mücadelesi var. Ama bir şeyler olmuyor demek ki. Yani şöyle e, bir Galatasaray kadrosunu tekrar bir karşıma aldım. Ee, Oliveira Mertens'in yerine girmiş. Kerem'in yerine Tete girmiş. Diğer Aktürkoğlu'nun yerine de Zaha girmiş. üç tane değişiklik. Ondan önce de bir tane kırmızı kartım var ki kırmızı kartta e, kırmızı karttan sonra zaten Galatasaray'ın bir tane gol yiyeceği belliydi. Değişiklikleri de çok böyle deli cesareti gibi yaptın yani. Bana göre e, bu kadar olmaması gerekiyor. İki tane altı numaran çıktı, iki tane forvet girdi. Ama ikisinde de hiçbir şey yok. Yani Tete oyuna girdi, ne yaptı mesela? Yani bakın şöyle geçen haftaki İstanbul'da oynanan maçın notunda bir şey yazmışım. Nerede o? Evet. Tete ne oynadı yazmışım.
Geçen hafta buradaki üç ikilik maçta. Hiçbir şey oynamadı. Bir de Oliveira da çok düşmüş yani. Hani, e, ben en azından işte birkaç tane uzun atar, Tete'yi kaçırabilir, Zaha'yı kaçırabilir diye düşündüm ama şimdi Zaha'da da şöyle bir durum var ki rakip takım tamamen yerleşmiş savunmasına, kendi yarı alanında baskı yapıyor ve Zaha hepsinin de gerisinde. Yani adamın forvetiyle Zaha'nın hizası hemen hemen aynı top Galatasaray'dayken. E bu Zaha nasıl geçsin ki burayı? Yani yana al ver, al ver ki sonra dönüp diyor ki Berkan'a ne yapayım diyor adam. Doğru, ne yapsın ki yani bu adam? Sonra diyoruz ki Zaha kötü, kötü mötü değil. Adama top gelmedi ki. Aynı şeyi Tadiç için söylüyorlar. Ben sinirleniyorum. Öyle mi? Aynı şeyi için, aynı şeyi Tadiç için söylüyorsunuz. Adama top gelmedi ki, adama top nerede gelmiş? Yani orada topu Messi'ye verseniz belki bir ihtimal. Hadi o da uzaylı olduğu için. O yüzden ee, Galatasaray adına işler yolunda gitmedi bu akşam. Yani kim iyiydi bu akşam diye sorsanız işte Abdülkerim var, Kaan var, Barış Alper var. Başka? Erden, Erden Timur. Hadi Avrupa Ligi'ni de bitirtmeyin de göreyim. Yani burada e, Galatasaray'ın da takviyeye ihtiyacı olduğunu defalarca kez söyledik. E, bu kadroda görüyor ki tamam, ligde şampiyonluğa oynayacak Galatasaray öyle veya böyle. E, ama mevcut durumda Icardi, Icardi'nin de formsuzluğu, Icardi'nin arkasında ikamesinin olmaması, bana göre Icardi'nin ikamesi yok bu arada. Onu da açık açık söyleyeyim. Zaha bir küskün bir barışık, işte kalbimiz aklımız yer değiştiriyor bazı oyuncularda. Birkaç tane oyuncuyla olacak iş değil. Yani Fenerbahçe sadece Fred'i sakat verdi. Başımıza gelmeyen kalmadı yani. Öyle mi arkadaşlar? E bu kadar da yanılıyor olamam yani. Sadece Fred sakattı. İşte stopere de bir şekilde bir çözümler buldun. Sadece Fred yokken başımıza gelmeyen kalmadı. Ya bu takıma transfer yapmazsan olmaz ki. Vinicius Junior, Vinicius Carlos ne, kim bu arkadaş ya? Aldığın her yerden vurmayı deniyorsun ya. Yani rakip yarı alandasın ya. Kaleyi gördüğün her yerden vurmayı deniyorsun yani. Yapacak bir şey yok. Hakemi de beğenmedim. Ee, hakemle alakalı verdiği kararlarda standart da yoktu. Ee, işte bazı pozisyonlar oldu. Özellikle Galatasaray'ın lehine olan veya lehine olan pozisyonlarda e, hemen hemen aynı pozisyonlarda birinde faul verdi, birinde vermedi. Ve çoğunlukla da devam ettirir zaten. Anthony Taylor biliyorsunuz İngiliz hakem. Her şeyi, her şeyi devam ettirirler. Yani kolay kolay düdük çaldıramazsın o hakeme. Ee, V A R yönetimini çok beğenmedim ben. Bazı pozisyonlarda bana göre çağırmalıydı. Gollerden iki tanesinde çizgiyi göremedik.
Onları da göremedik. O yüzden e, burada bazı şeylerin konuşulması gerekiyor. Özellikle yönetimsel anlamda. Çünkü bu takımın ciddi şekilde transfere ihtiyacı vardı. Ama e, bir tane kim olduğu belirsiz bir arkadaşla transferi kapattın. Şimdi Okan Buruk'un tercihleri de çok şeydi. Yani nasıl söylesem biraz deli cesaretiyle çıktı. Yani tamam sen üç iki ile İstanbul'da kazandın. Evet, Icardi'nin ayağına bir top geldi. Attın ama Icardi'nin top, ayağına top gelmedi. Yani geçen maçta Icardi'nin ayağına üç defa top gelmişti ceza sahası içerisinde. Bu maçta da iki defa. Kırmıyorlar yani beni. Ben ada-, gözümle yedim yani adamı. Geçen Halil Der-, Dervişoğlu'nda da aynısı oldu. Bakış günlüğüne, e, çektiğimiz videoda dedim. Geçen maç beş defa girmiş, e, kutunun içine diye. Bu maçta beni kırmamış dört defa girmiş diye. Aynı şekilde şimdi Icardi için de aynısı oldu. E, rakip seni yenmek için sahaya çıktı ve yendi. Sen de kolay kolay bir şey yap-, yapamadın yani. Dediğim gibi bu kadar, e, adam senin rakibin özellikle Olatunji ve Preciado dalga geçtiler. Resmen alay ettiler. Olatunji ikinci santrafor oldu. Preciado habire gidip geldi vazır vazır. Ters kanattaki arkadaş çok iyiydi mesela. Lacı bak dediğim gibi orta sahadaki altı, adamın altı numarası senin kalecine en az altı yedi defa bastı ya. Tamam basarsın da adam o oyunu oynamıyor bir kere. Ona rağmen basıyor zaten. Çünkü geri geldiğinde zaten illaki mevkisine kademesine yerleşen birinin olduğunun farkında zaten adam. Sen Kerem Demirbay'ı çıkartıyorsun, Torreira'yı çıkartıyorsun. Ay aldığın adam değecek bir adam olsa mesela Carlos'la başladın. Baktın ki üç bir oldu durum. Ne lazım sana? Gol lazım. Tamam çıkar. Kerem'i çıkar. Torreira'yı çıkar. İkisinden birini çıkar. İkisini de çıkar. Hadi diyelim Tete'yi de al. E, Icardi'yi de al. Diyeyim ki en azından Icardi'nin ayağına top geldiği zaman en azından atar. Yani gelirse atar. Ama adamda öyle bir şey de yok. Yani adam otuz metre kırk metre dinlemiyor ki. Hani kaleyi gördüğü her yerden vurmak istiyor bu çocuk. Ciddi bir disiplin problemi olduğunu söyleyebilirim. Ee, Galatasaray için dediğim gibi arkadaşlar kötü bir mağlubiyet oldu. Bana göre yaptığı en iyi işi yapabilirdi. Yani skoru korumaya yönelik, e, sakin bir oyun oynayabilirdi ama rakibin ciddi baskısını bir türlü dağıtamadı Galatasaray. Ve oyunun boyu özellikle ilk yarıda çok uzundu. Takım birbirinden çok ayrıldı ve özellikle otuzuncu dakikalarda o civarlarda Galatasaray yediği her kontrada eksik kaldı. Yani kırkıncı dakikada hiç siz Galatasaray'ın üçe iki yakalandığını gördünüz mü yani kırkıncı dakikada? Ben yıllardır her maçı izliyorum. Galatasaray'ın bütün maçlarını izliyorum ve hiç öyle bir şey görmedim yani. Gerçekten e, Galatasaray adına kötü bir maçtı diyebiliriz. Sağlık olsun. E, verdiği emeklerden teşekkür ederiz Galatasaray'a. Ve hepinize iyi akşamlar dilerim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.